Merhaba, bugün sizlerle birlikte gelip çok önemli bir konu olan ticarete odaklanacağız. Ticarette ne yapılabilir, neler yapabilirsiniz ve nasıl şeyler yapabilirsiniz? Buna bakacağız. Ve hızlıca başlayalım. Ticarette en önemli şeylerden biri olan odaklanmaktır. Odaklandığınızda ticaretteki şeyleri çok iyi anlarsınız ve bir şeye baktığınızda onu çok iyi anlamış olarak bir şeylere başlayabilirsiniz. İşte bu odaklanmayı sürdürmek, sağlam kararlar almak ve masraflı hatalardan kaçınmak için hayati öneme sahip bir şeydir. İşte doğru ticaret konularına odaklanan ve genel ticaret paramızı iyileştirmemize yardım olarak bazı ipuçları size anlatacağım. Birincisi, net hedefler belirleyin. Çünkü net hedefler belirlerseniz bu hedefleri baş, e, başaracağınızı bilirsiniz ve herkese bildirirsiniz. Ve kendinize belirlediğinizde başaracağınızı daha iyi bir şekilde başaracağınızın aklınıza gelir. Ve bunun üzerine daha iyi düşünürsünüz. Çünkü dışarı çıktığınızda sorduğunuzda sen ne olacaksın, sen ne yapacaksın diye insanlar çok iyi düşünmüyor. Ama düş- gerçekten düşünmeniz gerekiyor ki ona göre gidesiniz. Bir de bunu aklınıza koyarsanız ileride bir onunla ilgili bir şey duyduğunuzda bunu aklınıza koyduğunuzdan dolayı düşüneceksiniz ki evet ben buna girmeliyim ya da ona mesela bir kişi yardım istiyorsa ve senin yani bir konuda yardım istiyorsa ve sen o konuda uzmanlaşmak istiyorsan sen gidip ona yardım edebilirsin. Çünkü hem de öğrenirsin hem de paranı almış olursun. İşte ticaret böyle bir şey ve plan oluşturmak da çok önemlidir. İşte stratejilerinize, risk yönetimi kurallarınızı ve giriş çıkış kriterlerinizi belirleyin. İyi düşünülmüş bir ticaret planı oluşturun. Bir plana bağlı kalmak, dürtüsel kararları önleminize ve stratejilerinize uygulamaya odaklanmanıza yardımcı olur. İşte bunlar çok önemli. Bir de modelinizi ya da yaptığınız şeyleri değiştirmeyin. Bir yoldan gidin ki insanlar bu markayı gördüğünde hep aklına bu gelsin. Bir de ilkten böyle premium renkler kullanın ki insanlar bu ilkten sizin aldığınız şeylerden aklına alacak ve nasıl olduğunu düşünecek. Örneğin iPhone mesela, yani iPhone dediğimde aklınıza büyük ihtimalle yani daha çok insanlarda bir şey ve bu onun daha pahalı satmasını olanak sağlıyor. Ya da mesela söylüyorum bir insan olarak düşünürsek bir mesela arkadaşın ismi geldiğinizde hangi şekilde aklınız geliyor? İlk tanıştığınız şekillerden geliyor değil mi? Bu yüzden ilk yaptığınız şeyler çok önemli olmalı ve bunları iyi şekilde odaklanmalısınız. Bir de bu stratejiler hepsi iyi olmalı ve bunlar e, risk almayı ilkten birazcık risk almayı ama sonradan çok fazla risk alabilirsiniz çünkü riskle ticaret olur. Ve en, yani bir de en önemli şeylerden biri olan disiplinli olmak. Ticaret planınıza sıkı bir şekilde uymak için kendinize disiplin kazandırın. Duygusal ticaretten kaçının ve önceden belirlediğiniz kurallara bağlı kalın.
Bunlar en önemli şeylerden biri diyebilirim. Çünkü bir ticarette yaptığınız şeylerden çoğu size yardım edecektir. Çoğunu böyle iyi yaparsanız, çoğunu herkese iyi davranırsanız hatta sizin daha pahalı satıyorsanız bile size gelebilirler. Bu da iyi bir yöntem. Başka şeylerden biri sürekli öğrenin. Piyasa trendlerini ve ticaret tekniklerini takip edin. Ancak kaynaklarınızı seçici bir şekilde kullanın. Güvenilir uzmanlardan öğrenmeye odaklanın ve sonsuz eğitim materyallerinde kaybolmaktan kaçının. Unutmayın ki ticaret sürekli pratik ve konulara disiplin gerektirir. Doğru ticaret konularında odaklanarak ve iyi tanımlanmış bir yaklaşım sürdürerek piyasalarınızda uzun vadeli başarı şansınızı artırırsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.